Toplumsal Fayda Hikâyeleri programına hoş geldiniz. Bugün hem küresel ölçekte hem de Türkiye'de toplumsal etkisi yüksek bir marka ile birlikteyiz. Konuğumuz Starbucks Türkiye Dijital ve Pazarlama Direktörü Murat Buyurgan. Hoş geldiniz Murat Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi baktığımızda Starbucks aslında hepimizin günlük hayatımızda temas ettiği önemli bir marka. Sürdürülebilirlik tarafına baktığımızda da 3 ana alana odaklandığınızı görüyoruz. İnsana katkı, topluma katkı ve çevreye katkı. Bunları böyle 3 farklı sac ayağı ve farklı projeler olarak değil de daha birbiriyle konuşan, daha birbirini destekleyen bir model olarak düşünürsek nasıl tarif edersiniz?
Çok doğru özetlediniz. Esasında Starbucks markası da şirket misyonunun içinde de insana dokunan, insanı merkezine alan bir felsefeyi yaşatmaya gayret eden bir marka. Biz de Türkiye'deki ve yine bağlı bulunduğumuz bölgedeki ülkelerde yaptığımız sosyal sorumluluk ve kurumsal sosyal sorumluluk çalışmalarında bu üç tane temel odak noktasını önümüze koyarak ilerliyoruz. Global Starbucks'ın Starbucks Foundation dediğimiz Seattle'daki merkezinde belirlenen esasında üç temel şey var. Bir tanesi insan, diğeri toplum, topluluklar, diğeri de çevre. Biz bu üç başlıkta baktığımız zaman aslında insan tarafında hem partnerlerimiz hem misafirlerimiz odağında birçok projeyi hayata geçirmeye gayret ediyoruz. Burada farklı yönlere de kaysa da zaman zaman odağımız esasında gençler ve de çocuklara fayda sağlayacak projeleri hayata geçirmeye çalışıyoruz. Geçtiğimiz son 5 yıla baktığımızda esasında otizmli çocuklar için yaptığımız özel eğitim sınıfları, öte yandan yine TOG'la hayata geçirdiğimiz community store'lar ve de Habitat Derneği ile başlatmış olduğumuz Empower Me Youth programı esasında bu üç temel başlıkta eforlarımızı sürdürdüğümüz alanlar diyebilirim. Öte yandan çevre tarafında ise mağazalarımızı buna uygun hale, uyumlu hale getirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Çevreye duyarlı ve de esasında yarattığı atıklar açısından çevreye minimum zararı sağlayacak yeni formatta Greener Store dediğimiz mağazalarımız var gündemimizde.
Hı hı.
Dolayısıyla dediğiniz gibi bu üç başlıkta çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Harika. Yani toplumun temas ettiği her noktada bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz diyebiliriz aslında kısaca.
Doğru, kesinlikle.
Biraz önce siz de bahsettiniz. Toplum Gönüllüleri Vakfı ile Community Store konseptini hayata geçiriyorsunuz. Bu hem gençlere çok gerçekten önemli bir alan açan bir konsept hem de çok yenilikçi bir fikir.
Hı hı.
Bu fikir nasıl doğdu? Neyi amaçladınız ve nasıl gidiyor? Bize biraz projeden bahsedebilir misiniz?
Evet, bu proje bizim esasında ekip olarak da en heyecan duyduğumuz projelerden biri.
Hı hı.
Bugün, bu yıl, bu senenin bu vakti itibariyle ikinci yılımızı tamamlamak üzereyiz. 2 yıl önce yola çıktığımızda dünyadaki örneklerini inceledik ve de yaklaşık bir 8-9 ay yoğun bir şekilde çalışarak Türkiye Toplum Gönüllüleri Vakfı'yla bu projeyi hayata geçirdik. Community Store nedir diye baktığımızda, örneklerine baktığımızda farklı farklı uygulamaları var.
Hı hı.
Ben Türkiye'dekinden bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Biz Community Store'u açarken Ümraniye'de açtık ilk Community Store'u Türkiye'de. Burada açarken bu bölgedeki yaşayan genç nüfusuna baktık.
Hı hı.
Buradaki bu bölgede yaşayan genç nüfusun ihtiyaçlarına baktık. Öte yandan Türkiye Toplum Gönüllüleri Vakfı'nın bu alanda yaptırdığı araştırmalar var.
Hı hı.
İçerideki içeriği, eğitim içeriklerini ve mekanın tasarımında da esasında buradaki araştırmaların sonucuna göre yol aldık.
Hı hı.
Şu anda açıldığımızdan bu yana 60 tane eğitim ve 6000'den fazla genci ağırladık.
Harika.
Burada çok farklı başlıklarda her cumartesi eğitimler düzenliyor Türkiye Toplum Gönüllüleri Vakfı. Gençleri esasında geleceğe hazırlayan ve de kendi potansiyellerini ortaya çıkarabilecekleri, ilham alabilecekleri bir alan yarattık.
Hı hı.
İlk iş görüşmesine hazırlıktan tutun CV yazmaya, finansal okuryazarlık, sürdürülebilirlik gibi birçok başlıkta eğitimler veriliyor ve burada gerçekten bizim de böyle seyrettikçe çalışmaları çok gurur duyduğumuz yepyeni bir topluluk oluştu.
Ne güzel.
Keyifle sürüyor ve onu da eklemek isterim.
Güzel.
Umuyoruz ikincisi de İzmir'de açılıyor. Bu seferki oradaki işbirliği yaptığımız dernek yine Habitat Derneği olacak. Burada da benzer şekilde yine gençlerin odakta olduğu eğitim programları hayata geçecek.
Ne güzel. Hem de gençler konusunda uzman olan STK'larla işbirliği yaparak iyice yaygınlaştırıyorsunuz.
Aynen öyle. İşin uzmanlarıyla.
Harika. Yaygınlaştıracak mısınız diye soracaktım. Bir sonrakinin de müjdesini verdiniz böylece.
Evet.
Aslında Community Store bir nevi markanın o bulunduğu şehre, mahalleye bir geri verme yöntemi gibi de düşünebiliriz sanırım.
Çok doğru. Esasında Starbucks açıldığı ilk günden bu yana kahve satmaktan daha fazlasını vaat eden bir marka. İnsanların bir araya gelerek bir şeyler üretmesi ve birbirlerinden etkilenerek kendilerini geliştirmeleri yönünde bir alan olmayı da hedefliyor. Biz üçüncü adres olarak hep kendimizi konumlamaya gayret ediyoruz misafirlerimizin hayatında. Bu anlamda Community Store belki de bunun bir adım ilerisi.
Ne güzel. Ellerinize sağlık diyeyim.
Teşekkürler.
Starbucks'ın sürdürülebilirlik stratejisinde de iki ana başlık ön plana çıkıyor sanırım.
Hı hı.
Birincisi çalışana katkı, çalışana verilen değer. Biri de çevresel ayak izini azaltmak.
Hı hı.
Bu ikisini birlikte düşündüğünüzde Starbucks'ın sürdürülebilirlik kültürünü nasıl besliyor bu iki faktör?
Partnerlerimiz, biz çalışanlarımıza partner diyoruz. Partnerlerimiz bizim işimizin merkezinde, kalbinde yer alan, misafirle markanın iletişimini sağlayan en önemli unsurlar. Dolayısıyla onların markayı algılamaları, markanın içinde çalışırken kendilerini mutlu, üretken hissetmeleri tüm şirketimizin en önemli esasında her seneki hedeflerinden biri. Böyle baktığımızda partnerlerimiz bizim mağazalarımıza adım attıkları ilk günden itibaren kendi gelişimlerini destekleyecek hem iş hem de entelektüel olarak kendilerini geliştirebilecekleri fırsatlar ve eğitimlerle sarmalanıyorlar diyebilirim. Ve burada bir büyük ailenin bir ferdi olmak ve burada gelişmek, büyümek ve burada bir takım hikayeler yazmaları bizim için gerçekten hem önemli hem de gurur verici oluyor. İnsan tarafı işin böyle ama bu esasında bizim misafirlerimizi de içine kattığımız bir süreç. Her türlü yaptığımız sosyal sorumluluk projesinde onların da bir şekilde burada çorbada bir tuzları olması için gayret ediyoruz. Bütün projeleri o şekilde kurgulamaya çalışıyoruz. Partnerlerimizin çalıştıkları mağazalarımız ve misafirlerimizi ağırladığımız mağazaların standartları, operasyonlarımızın mükemmeliyeti bizim için çok önemli. Bu anlamda mağazalar, yeni açtığımız mağazalarda bir Greener Store hedefi koyduk kendimize. Greener Store'un esasında açılımı çevreye ve sürdürülebilirliğe saygılı mağazalar açmak. Şu anda 71 tane mağazaya ulaştı yanlış hatırlamıyorsam.
Süper.
Büyük bir çoğunluğunda enerji yönetimi, kendi enerjisini kendi üretmesi veyahut bazı mağazalarımızda kendi suyunu kendi depolaması.
Bayağı bütüncül bir bakış açısı aslında.
Evet, aynen. Öte yandan kullandığımız makinelerin daha az enerji tüketen makineler olması gibi kriterler var ve bunlar da esasında biz bu kriterleri yerine getiriyoruz ve belli bu alandaki uzman kuruluşlardan onları certified ediyoruz. Ve partnerlerimizin de bu iyi ortamda, misafirlerimizin de bu iyi ortamlarda, çevreye saygılı ortamlarda ağırlamaya devam ediyoruz.
Onlar için de çok büyük bir farkındalık oluyor tabii ki gelen her misafir için.
Aynen öyle. Evet.
Ellerinize sağlık.
Teşekkürler.
Şimdi Starbucks gibi böyle büyük küresel markalarda hep genelde akla bu kadar global bir firma nasıl yerelleşiyor, nasıl yerel ihtiyaçları karşılıyor gibi sorular da geliyor. Sizin bu kapsamda Türkiye'de yerelleşme politikanız nasıl işliyor? Yani özellikle belli alanlar seçiyor musunuz yoksa daha genel bütüncül bir bakış açısı mı var?
Hı hı. Evet, esasında Starbucks Türkiye'de 23. yılını kutluyor. Bence bir marka her ne kadar global olsa da global hikayesini anlatmaya başladıktan bir süre sonra kaçınılmaz olarak lokalliği de ajandasına almak zorunda.
Çok büyük bir yıl. Hı hı.
Biz bugün Türkiye'de yaklaşık 750'yi geçtik. 754 mağazada yaklaşık 60 küsur ilde operasyonlarımızı sürdürüyoruz. 7500 tane partnerimiz var. Dolayısıyla çok büyük bir lokal hikaye yazıyoruz.
<laughs> Yerelleşmemek mümkün değil aslında bu kadar yerele girmişken.
Mümkün değil. Aynen öyle.
Evet.
Yani kahvemizin dışında Türkiye'deki tüm yiyecek portföyü Türkiye'deki ekipler tarafından geliştiriliyor, üretiliyor, dağıtılıyor.
Hı hı.
Tüm tedarikçilerimizle beraber baktığınızda gerçekten çok büyük bir aileyiz. Ve bu anlamda çok yerel bir fayda da yaratıyoruz her anlamda.
Hı hı.
Burada bir de şunlara bakıyoruz tabii ki biz. Bizim sevdiğimiz, Türk kültürünün sevdiği, Türk kültürünün yakın olduğu yiyecekler ve içecekler nedir? Bunları da portföyümüze ekliyoruz.
Hı hı.
İşte Türk çayı başka dünyanın hiçbir Starbucks'ında yok.
Evet.
Türk kahvesi dünyanın başka hiçbir Starbucks'ında yok. Ama şu anda başka başka pazarlarda buna ilgi gösteriyor. Çünkü Türk kahvesi çok sevilmeye başladı.
Hı hı.
Bunun dışında da lokal şeflerle de işbirlikleri yapıp lokal lezzetleri, coğrafi işaretli ürünleri de misafirlerimizle buluşturmaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Şimdi bugün baktığımızda pek çok marka sosyal etki yaratmak konusunda çok hevesli. Yani bu alana da girmek istiyorlar ama nereden başlayacağını bilemeyenler var. Bundan biraz korkan ve çekimser davranan markalar da var. Siz şimdi bu kadar profesyonel ve bu kadar ilham verici işler yaparken bu işe yeni girecek olan özel sektöre, markalara neler önerirsiniz? Bu soruyla da bitirelim.
Çok teşekkürler. Türkiye'de esasında çok kıymetli sivil toplum kuruluşları var. Biz bundan 1,5 yıl önce Community Store'u ilk açtıktan sonra Türkiye Toplum Gönüllüleri Vakfı'yla bu yılın başında da bir sivil toplum buluşması gerçekleştirdik burada. Çünkü demek istedik ki burası sizin yeriniz. Burada ne zaman isterseniz kendi topluluklarınızla buluşursunuz, buluşabilirsiniz. Kendi odağınız noktasında değer yaratabilirsiniz. Birçok sivil toplum kuruluşu var. Esasında bir marka bu yola çıktığında bence kendi değerlerini en iyi yansıtan sivil toplum kuruluşunu seçerek başlayabilir bu yolculuğa. Ve burada ben şunu düşünüyorum, markaların kendi işlerinin yanında sosyal sorumluluk alanında bir fark yaratabilmeleri için bu işin erbaplarıyla, uzmanlarıyla çalışmaları çok önemli. Doğru sivil toplum oluşum partnerini seçtikten sonra bir de bu konuda da en iyisini belirlemek bence başarıyı garantileyen bir süreç. Biz kendi yolculuğumuzda gençleri odağımıza koyduğumuz için aslında bu alanda Türkiye'de 30 yılını tamamlamış, her ikisi de çok iyi işler başarmış iki tane sivil toplum kuruluşunu seçtik ve onların programlarıyla beraber yurt dışından gelen programları birleştirerek esasında en iyisini gençlerle buluşturmaya gayret ediyoruz. İkinci önemli konu bence bunu şirket içindeki fikir ve kanaat önderleri ya da karar vericilerin onayından geçirmek, onların desteğini alarak ilerlemek. Çünkü nereden bakarsanız bakın bu bir bütçe işidir. Buna kaynak yaratmak, bunu desteklemek ve bunu devamlı bir şekilde desteklemek bu işlerin sürdürülebilmesi konusunda en önemli konulardan biri. Bir de tabii markanın hizmet verdiği kitleyi de bence son olarak bu da başarıda önemli bir kriter. Bu kitleyi de eğer siz harekete geçirebiliyorsanız, biz bunu kağıt poşetler iyiliğe dönüşüyorla yapıyoruz. Esasında mağazalarda bizden alışveriş yapan misafirlerimizin her satın aldıkları bir kağıt poşet, bu tabii çok sembolik bir şey. Buradan elde ettiğimiz gelirle çok farklı projelere de destek oluyoruz.
Bunlardan en önemlisi de esasında geçtiğimiz hafta açtık. Çok gurur veren bir iş oldu bizim için. Yeni bir model, Community Store demiyoruz bunu ama Community Store çerçevesi altında Sign-in Store'lar, yani işitme engellilere yönelik ilk mağazamızı açtık Göztepe'de.
Harika.
Bu mağazada işitme engelli bireyler istedikleri gibi gelip, çünkü bütün partnerlerimiz eğitimli, siparişlerini verebiliyorlar. Siparişlerini ekranlardan ve dijital tool'larla takip edebiliyorlar. Burada buluşmalarını gerçekleştirebiliyorlar. Onlara dedike bir alan da yarattık. İsterlerse eğitim amaçlı buluşabilecekler. Biz de bu eğitim programlarını hayata geçireceğiz. Bu ilki Sign-in Store'ların Eskişehir ve Ankara'da da 2026'nın başında iki tane daha geliyor. Çok güzel tepki aldık ve çok mutlu olduk.
Ne güzel.
Bu mağazanın açılışı bizi çok heyecanlandırdı diğerlerine göre. Çünkü çok partnerlerimiz de işin içindeydi. Dediğim gibi kağıt poşet gelirlerini de bu tip projelere aktarmaya devam ediyoruz.
Farklı sosyal faydalar yaratıyorsunuz.
Aynen öyle.
Ne güzel oldu.
Evet.
Bunu da duyurmuş olduk.
Evet.
İlk mağaza olarak Göztepe'de direkt ziyaret edebilirler diyoruz.
Açıldı. Neden Göztepe diye merak edebilirler belki dinleyenler. Onlar için de biz bu üç mağazanın lokasyonunu da seçerken çok yakınında işitme engelliler okullarının olmasına dikkat ettik. Buradaki partnerimiz de İşitme Engelliler Eğitim Faaliyetleri Derneği İEEF.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel tarif ettiniz. Özellikle bu son sorunun cevabındaki hani işbirliği olmadan gerçekten çok zor. Ve aslında doğru partneri de bulurlarsa, yani doğru bir bu alanında uzman bir STK ile de birleşirlerse aslında gerisi, evet, gerisi çok da düşünülecek, korkulacak bir şey değil.
Evet. Başarı garanti.
Çok teşekkür ederim Murat Bey. İyi ki geldiniz. Bu kadar global bir markanın yerelde yarattığı bu toplumsal farkı görmek bence çok ilham vericiydi. Ağzınıza sağlık ve başarılar diliyorum diğer projelerinizde.
Çok teşekkür ediyorum ben de.
Ben de teşekkür ederim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.